Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız, sizler de hoş geldiniz aramıza. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum, emekleriniz için. Güzel bir e, pazar günü öğleninden herkese merhaba. Gününüz güzel olsun. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin arkadaşlar. İftar saatine de e, az kaldı zaten. Çoğu gitti, azı kaldı. Rabbim sabrınızı arttırsın. Ufak yaştaki kardeşlerimiz var. Güzel güzel oruçlarını tutan. Rabbim mükafatını versin inşallah. Dostlar bugün şöyle kuşları size gösterelim dedik. Oruç tutuyoruz gerçekten, kafamız dağınık oluyor. Böyle bir miskinlik oluyor. Hafta içi pek video atamıyorum. Ondan dolayı özür dilerim. Aslında pek bir şey değil. Yani on dakikalık bir video. Anlayış gösterdiğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Arkadaşlar dişimiz hala yumurtlayacak. Bakın. Yani öyle şey ki e, görüyorsunuz. Kuyruk kısmı falan iyice şişmiş. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kuyruk kısmı falan iyice şişti. Ee, ben şöyle bakıyorum. Hala hala yumurta yok dostlar. Hala yumurta yok. Yani yumurtladı, yumurtlayacak. Eli kulağında. Ama ne zaman yumurtlayacak inanın ben de bu sefer şaşırdım. Ya ben erken davrandım bu sefer. Ondan kaynaklandı ya da dişi zorlanıyor. Onu bilemeyeceğim ama şöyle göstereyim. Kalamar kemiği, gaga taşı, her şeyi tam. Ee, yemimiz var. Kanarya yemi de var içinde. Ben karışık veriyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Daha güzel oluyor. Şöyle dişimizi göstereyim. Bakın arkadaşlar, popo kısmı iyicene şişti. Yani çıkardı, çıkaracak yumurtayı. Ama ben bile hala şaşırıyorum. Kontrol ediyorum. Elime alıp kontrol ediyorum. Yani bir yumurta sıkışması falan var mı? Yok dostlar, yumurta sıkışması yok. Sadece oluşturuyor. Yani yumurta oluştuğu zaman çıkacak. Bakalım ne zaman o nasip olacak. Onu da görmüş olacağız arkadaşlar. Hayır kızım, çıkma bak. Çıkarsan etrafı çok kötü pisletiyorsun. Ve kuluçka süresindesin sen. Çıkma. Dün akşam bıraktım dostlar. Dün akşam bıraktım. Böyle bir on dakika kadar takıldı. Girdi hemen içeri. Dostlar, yavruları çekilişle hediye ediyoruz. Dişimizden çıkacak bütün yavruları hediye edeceğiz. Kaç tane yavru yaparsa dediğim gibi.
Abone sayımız artıyor. Ee, destek olup kanala abone olun. Çekilişe katılmak için birinci kural kanala abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, bildirimleri açın. Kanaldan bildirimleri açın. Videolarımızı takip edin. Çünkü size söylüyorum. Mesela çekiliş videoları atıyorum. Ee, videoların altına katılıyorum yazıp isim soy isim yazıyorsunuz. Nereden katıldığınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve çekilişe katılmış oluyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Tek bir kere gelip mesela bu videonun altına işte isim soy isim çekilişe katılıyorum yazan bir arkadaşımız var diyelim. Ve daha sonraki hiçbir videoda yok. Ve dahası kanala abone olmamış. Denk gelmiş. Bir kere yorum atıyor, katılıyorum diye çıkıp gidiyor. Şimdi bu arkadaşımız oldu, yani bu şekilde olduğu zaman, bu arkadaşımıza çıktığı zaman diğerlerine kanalımıza abone olup bütün videolarımızı takip eden arkadaşlarımıza haksızlık olmuş olur. Onu da samimi bir şekilde söylüyorum. O yüzden her zaman biz de yani videolarımızda, kanalımızda aktif olan, her videomuza yorum yapan, videolarımızı beğenen arkadaşlarımıza arasında çekilişi gerçekleştireceğiz. Şimdi haksızlık olmasın dostlar. Bunu ben böylelikle söyleyeyim. Sonra niye öyle niye böyle demeyelim arkadaşlar. Evet, şimdi dişimizin keyfi yerinde. Biraz tüyleri döküldü ama yani onda da yapacak bir şey yok. Çünkü kuluçka dönemi. Geçen hafta çok tüy döktü. Bu hafta gene iyi. Gel bakayım oğlum. Bak bakalım şöyle. Bu hafta gene biraz iyi arkadaşlar. Onun dışında zaten herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir şeyleri yok. Gel oğlum gel. Herhangi bir sağlık sorunları yok. Ee, çekiliş için de dediğim gibi arkadaşlar isim soy isim nereden katıldığınızı yazarsanız çok sevinirim. Ee, videolarımıza dostlar <clears throat> beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayalım. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmında sorun. Birebir size yardımcı olmaya çalışacağım dostlar. Size geri dönüş yapacağım muhakkak ki, çünkü geri dönüş e, yapmadığım kimse yok diye biliyorum. Hemen hemen herkese hemen hemen herkese dönüş yapmaya çalışıyorum ki bizi takip eden arkadaşlarımız da mutlu olsun, mağdur olmasınlar dostlar. Bunu da böylelikle söyleyeyim. E kızım, selam söyle bakayım YouTube kanalımızdakilerine. Selam söyle. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Size selam söyledi arkadaşlar. Kuşumuzun da selamını alalım bakın.
Gel bakayım kızım. Kızım gel gel. Selam söyle bakayım. Gel selam söyle gel. Gel selam söyle gel. Gel. Gel selam söyle gel kızım gel. Gel. Selam söyle bakayım. Aferin benim kızıma. Herkese çok çok selam var benim kızımın arkadaşlar. Böyle selam söylüyor size. E, yumurtlayacak Allah'ın izniyle. Güzel güzel bebelerini büyüteceğiz. Şimdi arkadaşlar Ramazan'da da gerçekten zor oluyor. Yani insanın böyle bir içi ısınıyor. Allah'tan havalar sıcak gitmiyor. Şu anda mesela benim olduğum yer, İstanbul'dayım ben. Benim olduğum yer yani gayet hava iyi. Serin bir hava var. Hafiften de böyle soğuk bir hava var. Gayet güzel gidiyor. O yönden şanslıyız vallahi. Diğer türlü insanın içi ısınıyor böyle. Tansiyonu düşüyor. Rabbim herkese kolaylık versin. Bizlere de kolaylığını versin. İnşallah hiç aksatmadan, fire vermeden tutacağız oruçlarımızı da dostlar. Gel. Gel oğlum gel. Dur bakayım kızım. Dur. Dur kızım. Dur bakayım. Bak sen cadılaştın gene gel. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum gel gel gel. Evet dostlar, kuluçka dönemini inşallah beraber takip edeceğiz. Cimcimelerin. Ya güzel oluyor. Biraz fazla pisletiyorlar kuluçka döneminde. Ya işte yavruların büyümesi, büyümesi falan derken çünkü kuş sayısı artıyor. Gerçekten temizlik olayı çok sıkı. Bu sefer sıkıntı oluyor temizlik konusunda ama yapacak bir şey yok. Hobi olarak besliyoruz. Evet. Yani beslesek bir dert, beslemesek bir dert. Emin olun yani. Çünkü beslemedim mi olmuyor. Alışmışız kuşlarımıza. Beslemediğimiz zaman da canımız sıkılıyor. Yani bunları burada görmek istiyoruz. Her ne olursa olsun. Gel oğlum. Gel. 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 E kızım. E kızım. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum. Arkadaşlar bak bakın dişimizin çehre rengi. Erkeğin de çehre rengi mavi oluyor. Sizin de aklınızda bulunsun dostlar. Dişi mi erkek mi diye kolaylıkla ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. Kızım çok çirkin görünüyorsun. Bakın arkadaşlar. <laughs> Çok çirkin görünüyor böyle. Kızım. Çok çirkin görünüyorsun. Cennet Mahallesi'ndeki pembeye benziyor arkadaşlar bu şekilde bakın.
Bak o kadar kardeşimiz senin yavrularını bekliyor. Tamam mı? Çekilişte yavrularını sahiplendireceğiz. Artık bir an önce ilk yumurtayı at. Artık biz de sevinelim. Diğer yumurtaları bekleyelim. E oğlum gel gel. Çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş, çiçi kuş. Babacık, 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 babacık. Aşkım, aşkım, aşkım. Arkadaşlar ne zamandır konuşmuyordu. Ne zamandır konuştuğunu görmüyordum. Dün akşamdı herhalde. Oturdum yanına biraz konuştum onunla. İşte cici kuş, babacık, Selçuk. Bu şekilde konuştum. Ondan sonra yerine koydum. Baktım arkadaşlar o da cici kuş, babacık, Selçuk konuşmaya başladı. <laughs> Yani bayağı o da konuştu. Evet. Demek ki neymiş? Konuşmadığımız zaman, kuşla konuşmadığımız zaman konuşmayı unutuyormuş arkadaşlar. Çünkü yanında bir dişi var. Dişi sadece bu şekilde ötüyor. Öttüğü için, kimse de onunla konuşmadığı için o da artık ötmeye adapte oluyor ve konuşmayı unutuyor arkadaşlar. Siz siz olun, kuşunuzla konuşun. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel bakayım. Maşallah demeyi eksik etmeyelim arkadaşlar. Ee, şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum herkese. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Videolarımıza yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular varsa videoda belirtin. Size birebir yardımcı olmaya çalışacağım. Onun dışında e, çekiliş için isim soy isim ve katılıyorum yazmanız, şehrinizi yazmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.